Son derece sportif, ilham veren tasarım. Yeni BMW 2 serisi Gran Coupe uzatılmış silüeti ve çerçevesiz yan camlarıyla dikkatleri üzerine topluyor. Mild hybrid benzinli 170 beygir gücündeki motoru ile günlük sürüşten unutulmaz maceralara kadar sportif karakter ve konforun kusursuz bir karışımını sunarken dijital asistan özellikleri sürüş deneyimini çok daha güvenli hale getiriyor. Yeni BMW 2 serisi Gran Coupe'yi, donanım seçeneklerini ve teknik verilerini keşfedin. Yeni BMW 220 Gran Coupe, ortalama WLTP yakıt tüketimi, litre, 100 km, 5,7-5,2, ortalama CO2 emisyonu, WLTP, gr bölü kilometre, 129 ila 119. 115 kW gücünde bir içten yanmalı motor ve 15 kW gücünde bir elektrikli motordan oluşuyor. Yeni BMW 2 serisi Gran Coupe'nin ön tasarımı mavi detaylara sahip adaptif LED farlar ve ikonik BMW böbrek ızgaralarıyla şekillenirken, arkaya doğru uzanan tavan çizgisi sportif ve şık tasarımı birleştirerek fark yaratıyor. İç donanım sade yapısıyla kullanıcı deneyimini artırırken, belirgin çizgiler iç mekanda modern tasarım dilinin merkezini oluşturuyor. Üstün performans sağlayan 170 beygir gücünde mild hybrid benzinli motoru ile saf sürüş keyfini her an hissettiriyor. Yeni BMW 2 serisi Gran Coupe'nin ön tasarımı daha ilk bakışta dinamik özelliklerinin ipuçlarını veriyor. Belirgin hava girişleri atletik karakterini vurguluyor. Oranları tıpkı çevikliği gibi dengeli. Arka bölümde difüzörün görünümü, uyumlu şekilde hizalanmış stop lambaları ve parlak siyah tasarım öğeleri arka tasarıma sportif bir karakter kazandırıyor. Adaptif LED farlar her sürüş durumuna kendiliğinden uyum sağlıyor. Viraj farlarına sahip parlama yapmayan uzun farlar, karanlık yolların kusursuz şekilde aydınlatılmasını sağlıyor.